Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. otuz üçüncü sezon onuncu savaş. Benim yolum gene birinci yol. Takımım Corvus, Falcon, bir de Warlock. Yani zaten ileride Korg'u alacağım Corvus'la. Onun için Hulk'tan yük alıyorum. Yani gene güçlendirmeler basılı zaten. Yani genelde sadakat olduğu için hem savaşlarda risksiz geçiyor. Yani bu ara ben de bu güçlendirmeleri çok kullanmaya başladım. Kozmik güçlendirmeleri. Yani özellikle bende altı yıldız C G R yok ama Corvus'ta zaten Corvus'ta da bayağı sağlam iş yapıyor yani. Zaten gene birinci yolun karoları var. Diriliş şiddet, zamanla oluşan maşozim. Ya zaten güçlendirmeler basılı olduğu için bir güç var ve kozmik güçlendirme. Bu da rahat bir şekilde geçiyor zaten. Yani yaklaşık otuz saniye falan sürüyor. Yani öyle on dokuz saniye sürmüş hatta. Savaşın bitimiyle yirmi saniye. İkinci kısımda da yolum zaten birinci yol. Yine güçlendirmeler basılı. Kozmik güçlendirme ve bir güç barı basılı. Yani zaten yük olduğu için yani kalkanı kırıp ondan sonra Corvus'la rahat bir şekilde alıyorum sadece. İlk başta kalkanı kırmak lazım. Ondan sonra zaten rahat bir şekilde alınıyor. Aynen, parçalayınca zaten bu savaşta kolay bir şekilde bitiyor zaten. Tek L iki yetti. Ondan sonra bir de L üç attım. Tamam zaten. Ya Korg'un zaten işi o işte, parçalanmış kalkanı kırıldı mı sonra normal hero'ya dönüyor. Çok zor bir zorluğu yok zaten Korg'un da. Ya zaten bunu da Falcon'la alıyorum. Zaten genelde üç tane dövüşü Corvus'la yaptım. Bunu da Falcon'la bir dövüşüm var zaten. Bir de mini var bende. Domino var. Onu da Warlock'la alıyorum. Bu savaş beş dövüşüm var zaten.
Yani ne olur ne olmaz diye zaten yedekte var. Yaralamama desteğe basıyorum. Bir güç barını iptal ettim. Zaten risksiz bir savaş geçiyor ama olsun. Sonuçta bizim de Platin iki ihtimalimiz var. Yani bu savaşı da yendik yüksek ihtimalle zaten. Bayağı iyi bir savaş geçti. Grup olarak zaten bizim performansımız gayet yüksekti. Bir tane kill verildi. O da yakma zehir minisinde Peni Parker'a verildi. Onun harici grup olarak hiç kill vermedik. Zaten bunu da rahat bir şekilde alıyorum. Daha hedefe kilitlenme bitmeden tek L iki de bitti zaten. Bu da mini Warlock da Domino dövüşü zaten. Ya bunda da güçlendirmeler basılı. Yani ben genelde bu işi bayağı bir tuttum yani. yüzde iki yüz teknoloji güçlendirme ve bir güç barı bastım. Zaten karolarında da bunun sipersiz oynadım mı çok zor bir karosu yok yani. Genelde sipersiz oynuyorum. Yani burada sadece zor hayat karosu var. O da üzerine yönünü şaşırt veriyor. Blok beceri düşüyor. O da sipersiz oynadınız mı rahat bir şekilde alınıyor zaten. Yani genelde zaten Warlock'un L ikisi zaten hemen anında eritiyor Hero'yu. Zaten bir tane daha L iki attım mı bitiyor zaten. Bunu da rahat bir şekilde almış olduk. Bu savaşta dört, toplam beş tane hero aldım. Birisi miniydi zaten. Ya zaten şu anda Platin üç on altıncıyız. Bizim grup bir tane kill verdi. İşte zaten puandan da belli. elli dört bin yirmi. Aynen bu bizim grup zaten. Bu da geneli. Yani on bire yirmi dört kazanmış olduk savaşı zaten.